Gülerin Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Davet sofralarınıza veya sevdikleriniz için yapabileceğiniz nefis bir ana yemek tarifim var. Hasanpaşa köftesi. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Öncelikle püresi için patateslerin kabuğunu soyup dilimledim ve tencereye yerleştirdim. Üzerine kaynar su koyup ocağa alıyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Şimdi de yemeğimin köftesinin yapım aşamasına geçiyorum. Bir kabın içerisine orta yağlı kıymamı koydum. Üzerine rendelenmiş soğan ve sarımsak ve bir yumurta ilave ettim. Tuz, karabiber, pul biber ve kimyon ve birazcık da ekmek koyuyorum arkadaşlar. Üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Ve artık köftemi yoğurmaya geçebilirim. Köfte yaparken malzemelerin iyice yoğrulması gerekir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de köftemi iyice yoğuruyorum. Hasanpaşa köftesi sunumuyla şık, lezzetiyle şahane bir yemek arkadaşlar. Sizler de mutlaka bu tarifimi deneyin. Köftemi iyice yoğurdum arkadaşlar ve artık yapım aşamasına geçebilirim. Bir parça elimin içerisine mandalina büyüklüğünde bir parça aldım ve içerisine çanak gibi oyuyorum. Daha önce içli köfte yaptıysanız bu köfteyi de gayet kolay yapabilirsiniz arkadaşlar. Baş parmağınızla, parmak uçlarınızla çanak şekli vereceksiniz sadece. Yapımı oldukça kolay, şık, güzel bir yemek tarifi. Ayrıntılarına dikkat ederek yaparsanız böyle görünümü güzel köfteler yapmış olursunuz. Köftelerimin hepsini hazırladım ve bir fırın kabının içerisine yerleştirdim ve fırında ön pişirme yapmaya gönderiyorum. Ve ben bu sırada patateslerim haşlandı. Ben onları ezdim ve içerisine margarin koydum. Yaklaşık bir su bardağı sütü yavaş yavaş patateslerin içerisine ilave ediyorum. Bu arada karıştırıyorum arada bir. Sütün tamamını boşalttıktan sonra içerisine bir miktar da kaşar peyniri rendesi serpiyorum. Ve püremi yavaş yavaş yapıyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir kıvam aldı. Patates pürem neredeyse hazır. İçerisine tuz ekledim arkadaşlar.
Ve şimdi de sosunu yapıyorum. Küçük bir tencerenin içerisine sıvı yağ koydum. Bir yemek kaşığı kadar da salça ekledim. Ve şimdi de bir su bardağı su ekleyip çırpıcımla karıştırıyorum ve onu da pişmeye bırakıyorum. Bu arada fırındaki köfteleri kurutmadan güzelce pişirin arkadaşlar. Ön pişirme yapmış olduğum köftelerimi kurutmadan fırından çıkardım ve şimdi de krema torbasının içerisine patates püresi ekledim. Köftelerin üzerine yerleştiriyorum. Eğer elinizde krema torbası yoksa onun yerine bir kaşık yardımıyla patates püresini köftelerin içine yerleştirebilirsiniz. Şimdi de hazırlamış olduğum domates sosu bir kaşık yardımıyla fırın kabımın taban, tabanına döküyorum. Salçalı sosu ben tabanına döktüm arkadaşlar. Siz isterseniz köftelerin patates pürelerinin üzerine de gezdirebilirsiniz. Ve şimdi de e, patates pürelerinin üzerine rendelemiş olduğum kaşar peynirlerinden yerleştiriyorum. Görünümüyle, sunumuyla, lezzetiyle çok güzel bir ana yemek tarifi arkadaşlar. Ve tekrar kaşar peynirleri eriyene kadar fırına gönderiyorum. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay, lezzetli, güzel bir ana yemek tarifidir. İsterseniz köfteleri önceden hazırlayıp buzdolabının alt kısmında bekletebilirsiniz. Akşam yemeğine yakında püresini ve sosunu yapıp fırına tekrar gönderebilirsiniz. Ve sizin için servis tabağıma alıyorum. Ben bulgur pilavıyla servis yaptım arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Gülerin Yemekleri kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı, Instagram Gülerin Yemekleri sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler.